Bugün sizlerle beraber e, güzel bir konuşacağız arkadaşlar. Yani bir çekilişle ilgili. Arkadaşlar bildiğiniz gibi iki yüz aboneden e, hesabı birinize verecektim. Arkadaşlar kusura bakmayın. iki yüz abone oldu ve geçti. Hesabı veremedim. Ama neden? Arkadaşlar bir yoğun işlerim vardı. Yani hastane, ödev olsun, hastane olsun, okul olsun. Bayağı bir işlerim vardı arkadaşlar. YouTube'da her, her çoğu şey işlerim vardı. O yüzden yani fazla şey yapamadım. Yani bakamadım YouTube'a. Baktım. Ama aboneye baktım. Sonra video yolladım. O da zar zor arkadaşlar. Yani okuldan geldiğim gibi yolladım. Sonra arkadaşlar işte öyle oldu böyle oldu. Hastaneye gittim. Şu an belki zar zor konuşuyorum yani. Arkadaşlar hesabı birinize vereceğim. Hesabı biriniz kazanır şu an. İs, is, ismini söyleyeceğim birazdan. İsmini söylemeden elveda diyeceğim arkadaşlar böyle hesabı. üç buçuk yıllık bende de hesap. Hesabı ben aslında kaybet, kaybettiydim. Yani sonradan aldım. Yani e-posta gitti. Sonra bir şekilde almaya çalıştım. Aldım. Bu arada en sevdiğim karakter B'ydi. Yani bir çıkmasını istiyordum aldığımız aldığımda. Ve bir iyi, iyi kullanırım. Arkadaşlar bu elden sonra kimin kazandığını söyleyeceğim ve hesabı bir gün birinize vereceğim. Hadi öldü o. O tek attı. Şu ay öldüm öyle. Şunu bir. Neyse arkadaşlar. Hadi arkadaşlar o, o gün sezon bittiydi biliyorsunuz. Ben de baktım hesaba girdim. Sezon bitti baktım. iki yüz, iki yüz elli eksi yemişim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aslında ben on üç bin beş yüzdüm. Arkadaşlar son bir kere daha hani şey yapacağım. Yani elveda diyeceğim. Amber'ı altı bin yedi bin kupa arası çıkarmıştım. Yani çıkardığım gibi. Bir dakika geçmedi. Evet arkadaşlar şu an çekilişin kazandığını söyleyeceğim. Görev var mı acaba? Büyük kutu açalım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel hesabım. Yani on üç bin üç yüz beş yüz kupalık. Amber'lı, Max'li, Surge'li, Colette'li artık hangi kartı seviyorsanız birinin kostümü de var. Arkadaşlar bu hesabı kim kazandı sence? Arkadaşlar bu hesabı söylüyorum. Söylüyorum. Arkadaşlar bu hesabı Harun Gül kazandı arkadaşlar. Harun Gül'e de E, şey diyorum yani e, güle güle kullansın artık hesabı. Bu arada Amber'ım düşmüş azıcık. Evet arkadaşlar. Harun Gül'e buradan sesleniyorum. Harun Gül. Bak Harun Gül. Harun Gül bana yirmi dört saat içinde bana ulaş. Yani bana e, bana I D'ni ver, e, Brawl Stars hesabının I D'sini. Sana oradan ulaşayım. Oradan sana istek açacağım. Kabul et isteyeyim. Yani adım Yonca Bey. Tamam mı Harun Gül? Yani bana ulaşmaya çalış. Yani yirmi dört saat müddetim var. Bana ulaştın ulaşamadın. Ulaştın ulaştın. Ulaşamazsan hesabı kaybedeceksin. Yani dediğim gibi Harun Gül bu arada yine söyleyeyim. Oradan e, konuşup sana vereceğim e-posta kodu. E, zaten atamazsan ben I D'mi vereceğim aşağı yorumlara. Yani mutlaka ben bana uğraşması lazım bugün. Harun Gül, Harun Gül. Bana ulaş yirmi dört saat içinde. yirmi dört saat için, içinde bana ulaş, ulaşmazsan hesabı kaybettin. Arkadaşlar bana istek atsın yani Harun Gül. Harun Gül bana istek at. Yani orada bu seni davet edeyim ben de. Buradan konuş, konuşalım. Diyeyim e-posta sana vereyim. Sen hesaba gir. Ben de o saat başka bir hesap oluşturacağım. Yani onu geliştireceğim on bin kupa. on bin kupada da e, aboneye göre hesap vereceğim işte yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada mobile Kore hesabımı da verebilirim. Yani aklımda geçiyor zaten beş yüz abone. Ama beş yüz abone ve bin abone. beş yüz abone de belki veririm. Ama bin abone de kesin veririm arkadaşlar. Zaten aslı hesabım var. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada kapatacağım. Bu arada Harun Gül'e tekrardan yani hesabı güle güle kullansın. Amber'ı, Amber'ı, Amber'ı var artık. Surge'ü de var. Arkadaşlar dediğim gibi bana ulaşsın. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hesap isteyenler arkadaşlar yoruma mavi kalp ve kırmızı kalp bıraksın. Ee, istemeyenler kırmızı kalp, isteyenler mavi kalp. Hadi bakayım görüşürüz.